Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz kanalımıza. Murat Arda ben. Artık bilenler biliyor, bilmeyenler de öğreniyor yavaş yavaş. Kanalımızın adı bazen değişiyor. Canım sıkılıyor, değiştiriyorum. İşte idealist koçtu, şimdi cins koç yaptım falan. Biraz böyle bir cinsliğimiz var herhalde. Bu videoyu niye çekiyorum gençler? E, hakikaten kurtulamadım şu ek yerleştirme muhabbetinden. Ek yerleştirmelerle ilgili gelen sorulara bakıyorum. Kafalar çok karışık. Yani bilgimiz çok az. Dolayısıyla ben de düşündüm, taşındım. E, dedim ki bir video daha çekmem gerekiyor. Çünkü hakikaten ek yerleştirmelerde en önemli mesele nedir derseniz bence bilgi eksikliği. Hatta ek yerleştirmelerde bile tekrarında bakıldığında gene boş kontenjan kalıyor en sonunda. Neden boş kontenjan kalıyor biliyor musunuz? Çünkü bilgimiz az. Yani aslında kalmaması gerekiyor doğal olarak, değil mi? Şimdi siz ne yaptınız? Beklediniz, beklediniz. Hadi bakalım kayıtlar, üniversite kayıtları da bitti sayılır. Aslında bu sizi çok ilgilendiriyor. Şimdi kimler tercih ettikleri yerleri kayıt oldular? E inşallah olmamışlardır falan diye düşünenler var. Şurası boş kalmıştır, burası boş kalmıştır. Önce şu kafanızdaki bilgileri, şu karışıklığı gidermeye çalışayım. Yoksa kılavuz yayınlandıktan sonra tekrar bir video çekmeyi tabii ki düşünüyorum. Yardımcı olmayı düşünüyorum sonuna kadar. Okula bile peşinizden gelmeyi düşünüyorum. Üniversiteyi kazansanız bile peşinizden geleceğim. Bir dakika diyeceğim, o öyle olmuyor falan diye. <laughs> Şimdi en önemli bilgi nereden başlayalım? Mesela sorularınızdan yola çıkıyorum. Diyorum ki mesela diyor arkadaşımız diyor ki e, hocam benim sıralamam şu, sizce neresi gelir? En çok soru tarzı bu şekilde biliyorsunuz. Hani bizde böyle bir müneccim gibi şurası gelir. Yok yok orası gelmez, burası gelir falan. E, dikkat et kendine gibisinden. E, teşekkürler, siz de gerçekten ilgileniyorsunuz. Şimdi bir kere en büyük yanlışla başlıyoruz. Sıralamayla alan bir e, tercih değil bu ek yerleştirme tercihleri. Sıralama yok arkadaşlar, bunu kafanıza koyun. Sıralama yok. Ya ne var? Şimdi tam tersi var. Puan var. Önceden diyordu ki puan yok, sıralama önemli. Şimdi de diyoruz ki arkadaşlar sıralama değil, puan çok önemli. Bir daha bir daha söylüyorum, puan. Hatta o kadar önemli ki mesela siz e, üç yüz elli beş virgül yüz elli aldınız ama istediğiniz bölüm ne olsun? yüz elli değil de o küsuratı ne olacak? yüz kırk sekiz. Tercih edebilir misin? E, istersen edersin ama boş bir tercih olur. Bu kadar önemli. Nasıl yani hocam boş tercih olsun? üç yüz elli beşti, ben de üç yüz elli beş yapmıştım falan. Arkadaşım unutma bak, puan sıralaması diyorum. Dolayısıyla oradaki küsurat da çok önemli. Küsuratlar bile ne yapacaksınız? Sizin istediğiniz bölüm değil mi? O kadarsa sizin puanınız küsuratta dahi bile üstelik yüksek olacak. Unutma. Tekrar söylüyorum. Sizin puanınız istediğiniz bölümden yüksek olmak zorunda. Unutmayın bunu. Tamam mı? Artık burada bir anlaşalım. Sıralama değil, puan üstünlüğü önemli dedik. O yüzden de bazı arkadaşlar işte Geçmiş yıllarda hocam benim puanım da üç yüz elli beşti, orası da üç yüz elli beşti, nasıl gelmez diye çıldırıyorlar. Çıldırma arkadaşım bak. Sonra sükutu hayal oluyor. Diyorsunuz ki hocam işte ama ben bunu bekliyordum, şunu bekliyordum, nasıl gelmez? Zaten boştu orası falan. Artık burayı anladınız bence. Kapatıyorum konuyu, tamam mı? Bir cinslik yaptırmayın bana şimdi. Şimdi, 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 şimdi dedik ki orası çok önemli. Başka notlarıma bakıyorum ve barajlar geçerli mi? Mesela öğretmenlik barajı var, hukuk barajı var, tıp barajı var değil mi gençler? Dolayısıyla bu barajlar burada da geçerli. Evet, üzgünüm. <laughs> Ya zaten doğal olarak geçerli olmak zorundaydı değil mi? Öyle de bir durum var. Barajları hatırlattım ve başka ne var peki? Bazı bölümlerin yanında puan yazmazsa ne olur? Tercih kılavuzunu açtınız, puan yazmıyor. Ne olur o zaman? Çok basit, güzel bir şey olur. Çünkü puanı yazmıyorsa kontenjan dolmamıştır ve puanı da yani düşüktür dolayısıyla. Yanisi, yanisi şu, kesinlikle tercih et istiyorsan o bölümü. Yani gelme olasılığı yüksektir, öyle söyleyelim. Bunu da sakın unutmayın. Yanında puan yazmıyorsa kontenjan dolmamıştır. Dolayısıyla tam da aradığın bir bölümse hemen oraya koş. Onu da söylemiş olalım. Gelme ihtimali yüksek diyorum. Başka neyi hatırlatacaktım size? Kaç tercih hakkımız var hocam diyorsunuz. Yine yirmi dört tercih hakkımız var arkadaşlar. Bunu da unutmayın. yirmi dört tercih hakkımız var. Şimdi bu e, teknik bilgileri verdik. Sorulardan yola çıkarak bunları oluşturdum. Peki başka ne söylemek istiyorum? Bizim söylemek istediklerimiz bitmez genelde. Ee, biz de ne yapıyoruz? İşte kendimizi sınırlandırıyoruz. Aman kısa tutalım, uzatmayalım. Zaten izlemeye tahammülleri yok şimdiki neslin biliyorsunuz. Sonuna kadar video izleyemiyorlar. Sonra da bazı şeyleri kaçırıyorlar tabii ki. Arkadaşlar bir de bu ek tercih mantalitesi, psikolojisi, psikozu var. Nedir o derseniz, hani şimdi etrafınızdaki arkadaşlarınızın o oraya gitti, bu burayı kazandı, oraya kayıt yaptırdı, benim annem babam şöyle diyor, çevrem diyor ki sen niye kazanamadın, sen niye kayıt yaptırmadın gibi üstünüze üstünüze gelen birçok mesele var. Mesele haline geliyor çünkü onlar. Hemen ben de bari şurayı yazayım da herkesin çenesinden kurtulayım, baskısından kurtulayım diye düşünüyorsanız yanlış düşünüyorsunuz gençler. Öyle düşünmeyin, gerçekten düşünmeyin. Bir senenizi daha feda edin, istemediğiniz bölüme asla gitmeyin. Gitmeyin. Bir daha söylüyorum. Sırf üniversiteli olmak için bölüme gidilmez. Bunu çok duydunuz biliyorum. Bu cümleyi yüz kere duydunuz. Ama bir de benden duyun. Tamam mı? Gitmeyin öyle bir şey olursa. Kalın orada. Ne yapın? Bir sene daha çalışın. İdealist olun kardeşim. Tamam mı? İdealist davranın ve istediğiniz bölüm için bir sene daha çalışın diyorum. Sakın. Peki yapmazsanız sonuç ne oluyor? Mesela istemediğin bir bölüme gidiyorsun. Dersler başlıyor. İzliyorsun, izliyorsun hocalarını falan. Ee, Bir türlü zevk alamıyorsun, tat gelmiyor sana. Yok diyorsun, burası benim yerim değil diyorsun. Sonra kara kara düşünmeye başlıyorsun ve okulu bırakmaya kadar gidiyor. Bu daha kötü. Zaten tekrar girdiğinde sınava bir de puanın düşecek biliyorsunuz, kesiliyor. O yüzden şu anda çok net bir kafaya sahip olmanız gerekiyor. Çok net bir psikolojiye sahip olmanız gerekiyor. Bunu sakın unutmayın. Benden söylemesi. Yani bizim de zaten görevimiz de arkadaşlar burada rehberlik yaparken size bu kafayı netleştirme meselesidir. Yol gösterme meselesidir, değil mi? O yüzden benden bunu duyunuz diyorum. Başka hatırlatacağım bir şey var mı? Şimdilik yok. E, kesinlikle şunu beklemeliyiz. Kılavuzu beklemeliyiz. Çok az kaldı, merak etmeyin. Tahmini yani e, Eylül'ün ikinci haftası değil mi? on beşi gibi artık ne olur? Kılavuz yayınlanır diye düşünüyoruz. Kılavuz bizim için çok çok önemli, çok değerli. Sakın ola ki işte bazı arkadaşlar diyor ki hocam bazı bölümleri söylediniz, diğerlerini niye söylemediniz? Niye söylemeyeyim ki? Elimde bilgi vardı, sakladım mı sizden? Elimizdeki bilgileri paylaşıyoruz arkadaşlar sadece. Elbette ki hepsini paylaşmak isterim. Şu anda elimizdeki bilgiler hukuktu, tıptı, eczacılıktı, dişti, her neyse öğretmenlikti, onlardaki açıkları söylemiştim sadece. Şimdi geliyoruz, diyoruz ki evet artık sonlara geldik. iki bin yirmi Y K S'li arkadaşların, Y K S'ci arkadaşların ek yerleştirmeleri meselesiyle artık onları ne yapıyoruz? Videoların sonuna doğru geliyoruz. Ee, dediğim gibi bunları da yerleştirdikten sonra artık e, belki bitirebiliriz. Belki diyorum çünkü K Y K'ları açıklamayı düşünüyorum. Bursları nasıl kazanacağız onları açıklamayı düşünüyorum. Ve elbette ki yatay ve dikey geçişleri de anlatacağım daha sonraki videolarda yerleştikten sonra. iki bin yirmi bir Y K S'ci arkadaşlar büyük ihtimalle şöyle diyorlar. Bu hoca bizi niye hatırlamıyor? Bu hoca bizden neden hiç bahsetmiyor? Arkadaşlar merak etmeyin, bu videonun arkasından gerçekten de sizinle hemen iki bin yirmi bir Y K S videosuna başlıyorum. Ee, önce nerelerden, nerelerden başlayacağız meselesiyle sizinle karşı karşıya olacağız. Hiç merak etmeyin, geliyorum bıktırana kadar, sizi de üniversite kapısına götürene kadar uğraşacağım iki bin yirmi bir Y K S'ciler. Tamam mı arkadaşlar? Şimdilik bu kadar olsun. Çok uzatmayalım videoyu, değil mi? Hepinize e, ne diyoruz? E, sabırlar diliyoruz önce. Bekliyorsunuz çünkü. Onun arkasından da daha da önemlisi ki bugünlerde öyle biliyorsunuz artık. Bu zamanın en önemli kelimesi sağlık. O zaman sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalınız diyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.